İstanbul Yeşilköy Kilisesi'ne atanan Antakya Katolik Kilisesi Pederi Domenico Valentino Bertogli, Antakya'daki son ayinini gerçekleştirdi. Ekim ayı başında merkezi Şam'da bulunan Antakya Rum Ortodoks Patrikhanesi Merkezi Meryemiye Kilisesi'nde gerçekleştirilen özel bir ayinle pederlik mertebesine atanan Peder Pavlus Orduluoğlu Antakya'da ilk ayinini gerçekleştirdi.
İstanbul Yeşilköy Kilisesi'ne atanan Antakya Katolik Kilisesi Pederi Domenico Valentino Bertogli, Antakya'daki son ayinini gerçekleştirdi. Tam 35 yıldır Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da Latin Katolik Kilisesi'nde görev yapan ve cemaat üyeleriyle adeta aile olan 86 yaşındaki peder, gerçekleştirdiği son ayinde oldukça duygulu anlar yaşarken cemaat üyelerini de duygulandırdı. Antakya Katolik Kilisesi'nde gerçekleştirilen ayine Anadolu Havarisel Vekili ve Episkoposu Şansölyesi Peder Antuan Ilgıt, Antakya Katolik Kilisesi Pederi François Dondu, Antakya Rum Ortodoks Kilisesi Pederleri Can Dellüller ve Pavlus Orduluoğlu'yla diğer mezhep ve kiliselerden de din adamları eşlik etti. Oldukça duygulu ve heyecanlı olduğu gözlerden kaçmayan Bertogli, cemaat üyelerine de yıllar boyunca kendisine verdikleri destekten ötürü teşekkür etti. Antakya ve tüm Doğu Rum Ortodoks Patriği 10. Yuhanna'nın bereketi ve eliyle 2 Ekim Pazar günü merkezi Şam'da bulunan Antakya Rum Ortodoks Patrikhanesi Merkezi Meryemiye Kilisesi'nde pederlik mertebesine atanan Peder Pavlus Orduluoğlu, 30 Ekim Pazar günü de görevlendirildiği Antakya'da ilk ayinini icra etti. Ayin sonunda Antakya Kilisesi avlusunda Orduluoğlu'nun göreve başlaması dolayısıyla bir de kokteyl verildi. Antakya Kilisesi Pederleri ve Vakıf Başkanı Hurigil, Antakya'da görevine resmi olarak başlayan Peder Pavlus Orduluoğlu'na ayin kıyafeti hediye ederken, Orduluoğlu da kendisi adına bu özel gün dolayısıyla başkan ve pederlere ikona hediye etti. Bu özel anlara zılgıtlar da eşlik etti.